Oy işte bu. Bunu istiyoruz ya.
Bak harbi harbi bunu yapacağız işte ya.
Bunu istiyoruz. Bak Lemur söyleyeyim, öyle bir şey çekersek böyle olacak ha.
Bu arada biz evin içinde denedik bunları. Videoda yok.
<laughs> Hadi ya.
Böyle şey
Bak şimdi bak.
bak altı yüz F P S diyor.
A
Benimki en düşük bin çekiyor. En düşük bin çekiyor, öyle düşün.
Utanmadan söylüyorum bir de ya. <laughs> bu bu arada oğlum avcunun altıyla vurmuş, öldürmeye vurmuş. Ben Kordi'ye vururum böyle.
Süper.
<laughs> Vururum diyor.
Eyvallah abi, bu büyük fedakarlığın içinde teşekkür ederim.
Bayılıyormuş, <laughs> nakavt oluyormuş.
Onları yukarı kalkıyor ya böyle yere düşünce.
<laughs> Kasılıyormuş o bacakları falan.
Bu tokatı ben yesem on dakika kendime gelemem muhtemelen.
İstiyorsan vururum.